Merhaba arkadaşlar. Sevdiğim birine yakınlaşmak istiyorsan, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem düğüm büyüsüdür. Eğer biri size iplerle büyü yapmışsa bu düğüm büyüsüdür. Evinizin içinde ipe benzer düğümlenmiş bir şeyler buluyorsanız ve bunu bozmak için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin yakında bir yere toprağa gömün. Kısa sürede bu yapılmış olan büyü bozulacaktır. Eğer ki olumlu sonuç elde edemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Allah'a emanet olun.